Yeni gelecekmiş. Bu arkadaşın biz teknik verilerini bulamadık. Şu an teknik verileri gelmedi. Ürün yeni geleceği için burada bir sunum için getirip koymuşlar. Sizlerle beraber bir sağına soluna bakalım. Önce arka totosundan başlayalım. Boya kalitesini çok ben beğenemedim açıkçası. Çok böyle, sen ne diyorsun bu arada? Boya biraz
Parlak. Parlak mavi.
parlak değil mi?
Evet.
Seni de severler, parlak. <laughs> Egzozu çok büyük. Fark ettin mi bilmiyorum. Bunlar hoşuma gitmedi. Kaynak işçiliği.
Kaynak izleri.
Sac kullanmışlar, düz sac kullanmışlar. Depo çok büyük. Aşırı kaslı bu arada. Abi şunu ne diyorsun? Bu nasıl bir şey? Tuhaf değil mi?
Evet, farklı bir hissiyat var. Ne bu?
Yani şasenin üstüne mi geçirmişler? Şaseyi kapatmak için mi kullanmışlar? Metal, plastik gibi yani. Muhtemelen şaseyi kapatmak için kullanmışlar. Şurada bir T F T ekran var. Abi yani bir motora benziyor bu arada. Kawasaki'nin miydi neydi? Bir motoruna benziyor. Kawasaki'nin bir serisine çok basık kurbağa kafası.
Kawasaki Z X Onar iki bin on beş.
Kawasaki Z X. Değil mi? Aynen ona çok benziyor. Basık. Dörtlü flaşör falan var. A B S var. Traction kontrol tuşu görmedim. Traction kontrol bence yok. Ee, teknik bilgiler yok ama dört yüz elli dediğine göre çift silindir bir de dört yüz elli C C olabilir. Debriyaj maneti ayarlı değil. Fren maneti ayarlı. Şurası çok küçük.